Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Gülten Dayıoğlu'nun yazmış olduğu Gizemli Güvercin isimli kitaptan bahsetmek istiyorum. Gizemli Güvercin bir çocuk romanı. Kitapta 4. sınıfa giden Canevi isimli bir çocuğun yarı yıl tatilinde öğretmeninin vermiş olduğu ödevi yapmaya çalışmasını okuyoruz. Ve aslında kitabın asıl hikayesi burada başlıyor. Öğretmeni Canevi'den apartmanındaki komşularını dolaşarak masallar toplamasını istiyor. Fakat bu masalları kitaplardan bakarak toplamalarını istemediği için bu şekilde bir yol izliyor. Canevi de komşularını gezmeye başlıyor. Kitabımız bu şekilde başlıyor. Ardından Canevi'nin bu masalları toplama serüvenini okuyoruz. Ve bir noktada büyük annesinin Canevi'ye anlattığı masala geliyoruz. Zaten kitaba da ismini veren asıl masalımız Gizemli Güvercin bu noktada bize anlatılmaya başlıyor. Ve bu çoğu zaman heyecanlı geçen bir hikaye. Açıkçası benim beğendiğim kitaplardan birisi oldu. Ve arka kapakta da anlatıldığına göre bu masal 4 kuşaktan beri nesilden nesile yazarın ailesinde anlatılan bir masalmış. Bu da kitap hakkında ilginç ama güzel bir detay oldu benim için. Kitabın dili oldukça sade ve anlaşılır bir şekilde yazılmış. Bu nedenle bence 9 yaş ve üzeri için güzel vakit geçirebilecekleri bir kitap olmuş. Bazı kısımlarda kitap beni de bazı sorgulamalara itti. Bu da sevdiğim özelliklerden birisi oldu açıkçası. Ve kitapta yolculuk yapan karakterlerimiz sürekli yeni olaylarla karşılaşıyor. Bu da sizin bir sonraki bölümü hemen okumak istemenizi sağlıyor. Bu da güzel bir detaydı bence. Söylediğim gibi bence 9 yaş ve üzeri için uygun bir kitap. Sevgi ve fedakarlık üzerine macera dolu bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız sevebileceğiniz bir kitap olabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.